Eh, kitabımız Kur'an ilim kokuyor. Kaç Müslüman günde açıp okuyor? Okuyan da işte öyle okuyor. Manasına kafa yoruyor muyuz? İslam'ın şartı beş, imanın altı diyerek işleriz her türlü haltı. Aklımıza, aklımıza gelmez toprağın altı. Emaneti sağlam koruyor muyuz? Neyi öğreniyor, neyi duyuyor? Karnı evde, beyni nerede doyuyor? Oğlumuz, kızımız nasıl büyüyor? Üstüne kol kanat geriyor muyuz? Madem ki her nefes haktan hediye, dünya için hakkı unutmak niye? Bugün, bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize sor.